Merhaba. Bugün, hepimizin evinde, okulunda ya da büyük binalarda gördüğü ama pek dikkat etmediği küçük bir kahramanı konuşacağız. Sigortalar. Sigortaları, elektrikle çalışan cihazlarımızı koruyan birer güvenlik kapısı gibi düşünebilirsiniz. Mesela, elektrik devresi aşırı yüklenirse, sigorta bu devreyi kapatır ve cihazlarınızı korur. Tıpkı bir kalenin girişinde duran bir bekçi gibi. Sigortaların temel görevi, elektrik devrelerini aşırı akım, kısa devre ya da topraklama sorunlarından korumaktır. Evdeki prizlerde, lambalarda ve beyaz eşyalarda sigortaların rolü çok önemlidir. Sigortaları, elektrik devresinde akan suyu kontrol eden bir vana gibi düşünebilirsiniz. Su fazlası basınca neden olursa vana kapanır, elektrik de böyle korunur. Ev sigortaları genellikle on otuz iki amper arasında çalışır, beyaz eşyalar ya da genel aydınlatma gibi görevleri üstlenir. Kumanda panolarında ise sigortalar, motorlar, kontaktörler, röleler gibi hassas cihazları korur. Ev sigortaları, otomatik sigortalar, M C B aşırı akımda otomatik olarak kapanır, genelde evlerde kullanılır. Kaçak akım rölesi, R C D insanları elektrik çarpmasına karşı korur. Örneğin, kaçak akım rölesi, banyoda ıslak elle priz kullanırken olabilecek bir elektrik kaçağını algılar ve devreyi hemen keser. Endüstriyel sigortalar, N H sigortaları, büyük makineleri ve motorları korur. Sigorta tipi ve akım kapasitesi, kullanılan cihazların gücüne bağlıdır. Örneğin, yüz kilowatt gücünde bir motor için genellikle yüz altmış amper bir N H sigortası tercih edilir. Sigortalar nasıl çalışır? İçerideki metal bir şerit, belirli bir sıcaklığa ulaştığında erir ve devreyi keser. Termik manyetik sigortalar ise aşırı yüklerde termik koruma, kısa devrede manyetik koruma sağlar. Bağlantı detayları: faz, L ve nötr, N, uçlarına sigorta bağlanır. Sigorta kapasitesi hesaplanırken güç, watt ve voltaj, volt, dikkate alınır P I V. Örneğin, iki bin iki yüz W bir cihaz, iki yüz yirmi V altında on amper çeker. Bu nedenle en az on altı amper bir sigorta kullanılır. Model ve markalar, ev için Schneider, Legrand, Siemens. Endüstri için A B B, Hager, Eaton. Sonuç, sigortalar neden önemli? Küçük bir parça, büyük bir fark yaratabilir. Hayatınızı ve cihazlarınızı korumak için doğru sigortayı seçmek çok önemli.